Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün solo'da Yone oynuyoruz. Karşımızda Akali var. Girdiğim ürünler bunlar. Bu ürünleri girip Doran Kalkanı'yla başlamamın sebebi Akali'nin ilk levellerde çok dürtüyor olması. Bir de bizim CT'miz. W açabilirdim ama şöyle Q'sunu alabilirsem şöyle baitlemeye çalışıyorum şu an. Aynen karşılıklı yemiş olduk. Tamam. Şimdi bir tane daha atacak. Attı. Hepsini kullandığına göre ben de şöyle agresif oynayabilirim artık. Tamam, hepsini kullandığından dolayı direkt vuruyorum. Bu arada Yone'de 3000'e girebildik yeni hesabımızda. Yavaş yavaş kasacağız onda birinciliğe. Ama çok, çok kötü adamlar geliyor ya. LOL'deki gibi. Fidyolar böyle. Bir tane Darius geldi. 20 kere öldü adam ya maçımda. Sağa kaymış. Vurabildiğim kadar hasar vuruyorum. Sonra çıkıyorum. Adam 2 level avantajımızı aldığımızdan dolayı öyle bir şey yaptık. Aa, orada onu kaçırmasaydım iyiydi. Şimdi Shaco gelebilir. Shaco'ya dikkat etmem lazım. Bu arada alacağım ilk item Hayalet. Hayalet bizim için çok iyi oluyor. Şuraya bir tane totem attım. Biraz daha aşağıya atabilirdim. Q'sunu kullanmasını isteyeceğim. Q'sunu kullandığı gibi dalabilirim. Kullan Q'nu. Tamam, vurduk. Takip ediyorum. Gel gel gel. Ignite falan girmemiş zaten. Doran kalkanım var. Ona güvenerekten. Hop şöyle vurdum. Geldiği gibi keserim. Shaco geldi aşağıdan. Ay. Tamam, sen de öldün ki. Sıçra attı. Lee Sin kes onu. Hadi ya, şuradaydı. Biraz erken attı. Zaten Ignite salla neyse. Bir kere daha vurabilseydim onu çok güzel olacaktı. Ben buradan arayıcı merceğimi alıyorum. Ondan sonra totemimi alıyorum. Pat basıyorum buraya. O farmı alamadı. Güzel oldu bizim için. Gel gel. Öyle bir şey yok yalnız. İlk leveldeki hasarını tahmin edemiyorlar Yone'nin. O yüzden genelde ilk kan veriliyor. Yok, bu orada farmları salacağım. Farmları salmazsam bana bayağı yüksek bir hasar çıkartabilir. Şimdi şurada ikinci Q biriktireceğim. Ondan sonra E ile tekrardan aynı komboyu yapacağım. Genelde yapmamız gereken combo bunlar. Şu, ben bunu yapmayı tercih ediyorum. W ile de hasarı sıfırlıyorum. Bunu almamın sebebi buydu.
Arayıcı merceği bu yüzden aldım. Adamın yerini göreyim ki ona göre oynayabileyim. Ya Yone'ye karşı oynamayı bilmediğinden dolayı ben normalde Akali ile Yone'yi kesebiliyorum. Aşırı kolay hem de kesebiliyorum. Sadece nereden hangi hareketleri yapman gerektiğini bilmen lazım. Bakalım. Bu lane'i biraz hızlı iteceğim. Bu lane'i hızlı itebilirsem base atıp tekrardan gelene kadar adam 2 milyon wave ile uğraşmak zorunda kalır. Ben de şuradan şöyle hemen çıkalım biz. Bak ben böyle atıyoruz. Yakınlaşıyoruz. Burada da base'imizi atıyoruz. Akali bayağı bir minyon kaybetti. Item falan bekliyor büyük ihtimalle. Çizme almış ilk item'da. Biz de direkt çizmemizi bitirebiliriz. Bizim işimize gelir çizmemizi bitirmek. Sonra bir tane daha bundan aldım. Çünkü lazım bize. Akali bizim skill'lerimizi çok kolay bir şekilde dodge'layabiliyor. E'sinin olmadığını biliyorum. O yüzden şurada hemen bir stack kasayım. Yaklaş bana, yaklaştı gibi agresif oynayacağım. Yani. Direkt W'sunu kullandı. W'sunu kullandığından dolayı W'su yok. Biliyorum onu. O yüzden böyle agresif oynayacağım. Yedi onu. Ya güzel ya. Bayağı hasar takasında önde çıkıyorum. O benim işime geliyor. Ha, yine geldi bizim arkadaş. Tamam, sana şöyle bir hasarını vuralım. Ondan sonra şurada bekleyeceğim. Ha, buraya gelirse oynayabilirim üstüne. Ya buraya büyük ihtimalle şey attı. Kutu attı. Kutuya dikkat etmem lazım. Shaco tekrardan dönebilir buraya. Büyük ihtimalle de dönecek. Şöyle SS atayım ben. Şöyle direkt çıkalım. Hasar vurduk çıktım. Ona hasar vurma şeyi vermedim. Zamanı tanımadım. Yine aynısını yapacağım. Vurdum. Ha, tamam. Bu sefer çok iyi bir takas olmadı. Ama ultisinin olmadığını bildiğimden dolayı. Ya ultisi diyorum ya. W'sunun olmadığını bildiğimden dolayı böyle bir şey yaptım. Şimdi onun E'sinin olmadığını biliyoruz. Shaco geliyor. Hadi bir tane daha vurayım. Yok, yaklaşmayacak. Minyon kaybettirmeyi deniyorum ona olabildiğince. Adam sürekli safe oynadığından dolayı XP'de falan bayağı geri düşecek. Ben de buradan level farkını falan açarak öne geçeceğim. Şöyle şurayı temizliyoruz.
Temizledik. Şimdi tekrardan dönelim. Base'imizi atalım. Itemlarımızı bitirdikten sonra hayvan gibi güçlü olacağız. Yone'nin taktiği bu. Yani vur çık vur çık taktiğinden Yasuo'nun biraz daha mobil hali. Bunu alıyoruz. Ondan sonra ben buradan şunu almayı tercih ediyorum. Uzun kılıç iyi olur her zaman. Zaten doldurulabilir iksirimiz olduğundan dolayı iksir zararına girmiyoruz. İksire para ödeyip zarara girmiyoruz. O Lee Sin'in attığı Q'yu gördük. Bayağı patateste. Şimdi adam ne almış? Direkt armor çekmiş. Ahremiz kesebilir. Rakanımızın stun'ı var. Yani bayağı güzel oldu bizim için aslında. Takım kazansın, benim için sıkıntı yok. Adam bana göre oynuyor. Ama bana göre oynaması oyun kazandırmaz ona. Hop şöyle. Şimdi bir daha W'm geldiğinde tekrardan aynısını yapacağım ama bu sefer uzun süreli. Gelebilirse gelirse keserim ben onu. Shaco bot'taymış, tamam. O zaman agresif oynayabilirim. Ya bana yaklaşmıyor ya. Yaklaşır söyleyeceğini biliyor ya. Yaklaş. Yok, fazla zorlamayacağım. Bu beni kesebilir artık. Ultisini de kullandı. Ultisi olmadığından dolayı. Şuraya bir bakacağım. Hemen zombi totemini aldık. Botta bir olaylar dönüyor. Caneri'yi falan bulabilirsem şuradan. Caneri'ni alırım hemen. Bir şeyler yok. Bu bizi kesebilir mi? Kesme ihtimali var ama çok güzel oynayabilirsem kesinlikle kesemez bizi. Şöyle yapacağım. Şöyle bir şey yapabilirim. Aha. 10 numara oynadık. Orada bana kendini göstermemesi lazımdı. Gösterdiği gibi hasarımızı koyduk adama. Ben bekliyordum zaten onun bana vurmak isteyeceğini. Çünkü can seviyemiz kritik de. Burada dönebilirim. O bariyeri alamayacağım ya. Neyse almayalım. Çünkü direkt botu oynamak istiyorum ben buradan. Botta biraz olaylar sıkıntılı gibi. Teleportumu atmayacağım ya. Botu kullanmak istiyorum. Botu iyice geriye düşürsem oyun biter. Yalnız midi diyor bizim adam.
Orada ulti atmakta biraz aceleci davrandım. O yüzden oldu. Telaşlandım. Akali'nin beni dodge'layabilmesine karşılık böyle atraksiyon yarattı bende. Şimdi şuraya şöyle bir Q. Şöyle bir şeyler. Hop sana böyle vurduk. Hadi bir tane daha vurayım. Vuramadım onu. 12 saniye sonra tekrardan oynayabilirim aynı şekilde. Veyahut da şöyle korkutabilirim adamı. Yani Q'yu attım, ondan sonra tekrardan ultiyi bastım ki adam yerden inemeden ben adamı patates etmiş olayım böylece. Şu an Shaco gelebilir buralara. Aynen derken Syndra geldi. Hiç beklemiyordum. Keşke SS gelseydi. Tamam, şimdi seni yakaladım. O mesafeyi kapatman lazımdı senin. Bayağı bir hasar yedi. Şimdi onun canı bayağı bir pert. Onu kesebilirim tekrardan. Adam şu an çıldırıyor olması gerekiyor. Bak sövmeye başlamış zaten. Psikolojik olarak, mental olarak çökmüş hafif de olsa. Şöyle, onu yemeseydim iyiydi. Kule itisi sıkıntı yarattı bize. Geldim. Yani bay bay ya. O kadar da şey yapamazsın yani. Burada Yone birinciliğine kasıyoruz. Botta, midde olaylar oluyor. Buraya gelecek büyük ihtimalle. Ben de buradan şöyle topuklayacağım hemen. Hemen ben dönüyorum abi. Burada daha fazla oyalanmadan. Syndra bana gelecek çünkü. Shaco da mid'i düşürmeye çalışıyor. Acaba Akali ile Syndra duo mu? Öyle bir şeyler olabilir. Ben burada can çalmalıyacağım. Ondan sonra bunu ölümün dansı gitmek istiyorum. Adamların ani hasarları çok yüksek. Ani hasarlarını düşürebilirsem olabildiğince. Benim yaşam bak konuşamadım. Daha fazla yaşarım, daha fazla adam kesebilirim bu süre zarfında. Karşıma geldi adam. Syndra mid'i bırakıp karşımda oynamayı tercih etti. Yani Akali'den daha rahat olur gibime geliyor benim. O Q'yi yemezsem. Onda E ile dodge'lamam lazım veyahut da Q ile. Hop tamam. Dodge'ladık. Ölmüş. Sen öldün o zaman. Bam. Yani Akali'den daha kolay kesebilirim. Mantıksızdı bunun burada oynaması. Şöyle yapıyoruz.
Şurayı da şöyle aldık mı? Tamamdır. Mid toptaki kuleyi düşürüyorum. Ondan sonra ikinci kuleyi oynayacağım. Şu an karşımda kimse oynayamaz benim. O yüzden buralarda takılmam iyi olur. Takım savaşına katılmak yerine. Adamları buraya toplayabilirsem ejderi falan daha rahat alır diye umuyorum bizim takım. Şöyle şunları aldık. Şimdi şu ormanı temizleyelim. Ne kadar az jungle'a orman kalırsa o kadar iyi olur. Ya buraya çekmek istiyorum adamları. Ama midde de hepsi çok güzel duruyor ya. Böyle hepsini kesebilecekmişim gibi hissettiriyorlar. Ben şuraya geçeyim. Oh. Hop şurada şöyle atalım. Şöyle bir şey deneyelim. <laughs> Baba ben kaçar. Benden bu kadar yani. Hasarımı vurdum çıktım. Yani öldün. Öldün yani. Zorlamaya gerek yok. Bay bay. Burayı oynayabilirim. Burayı oynayabilirim. Buraya buraya buraya. Bak buraya. Ultimi atmayacağım. Hop. Şuradan zıp zıp misali. Aa, onu sal yani. Onu da alma Rakan. Sabahtan beri kill almıyorum. Bana gelince mi kill alasını tuttu? Takım tilt olmuş. Sur vermeye başladı. Hemen şu topu bir daha itelim. Şu an manyak güçlüyüm. Yone aşırı sevmeye başladım bu aralar. Sardım. Akali, midde Akali, Yone, Irelia oynuyoruz. Tam bir kanser oyuncu olduk. Solo'da da Riven. Ha, arkadaşımız geldi. Hemen bana Q atmak isteyecek şuralarda bir yerde. Pat. Dene dene dene. Gel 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 gel. Pat vurdum sana bunu. Vurmuş bulunmaktayım. Şimdi şuradan geçeceğim. Şurada seni yakalayacağım. Oy. Yani. Neyse biraz unlucky oldu. Bizim için şanssızlık oldu. Yakalasaydık güzel olurdu. Hemen o zaman biz buradaki maviyi alalım. Adamlara ne kadar zarar o kadar iyidir bizim için. Hop senin şey yok değil mi? Bay bay. Adam tam stun atarken ultiye bastım ki. Lan totem koydu lan. Toteme vuruyordum orada. Adamı kesemeyecektim. Neyse. En azından bizim takım biraz kill almış oldu. Şuradaki toteme tıkladım. Akali karşıma gelemiyor. Şu an 1 vs 5 atacak durumdayım. Ölüm dansını aldığımdan dolayı hasar da yemiyorum. Exhaust'u da bitti. Şu an FF vermeleri lazım. Şurada da bitirelim. Akali'ye biraz kötü oldu ya.
Daha da tanklayamam. Ultim geldiğinde tekrardan oynayabilirim. Her ejderden bir tane almışız. Bir de Jinx'i keselim, tam olsun. Hop, ben baba kaçar. Yani gel lan buraya. Şuraya bir E'ye basıp gelmesi yok mu? Shaco'nun şu kutusunu keselim. Hop. Nereye kaçtı? Buralarda bir yerde değil. Şunu keselim. Ya paralarımı harcamam lazım. Üstümde çok fazla parayla geziyorum. Bak mesela. Burayı ben oynarım. Çok güzel de oynarım ben burayı. Lan sen ne hızla koşuyorsun ya öyle. Geldim. Hop şöyle alamadık. Bak sürekli tam stun atarken aynı anda basıyorum ki. Pat. Tamamdır, maç bitti. Ben burada daha fazla zorlamayacağım. Daha fazla da ölmek istemiyorum. İki kere trolledim, öldüm. Hemen bir base atalım. Bu arada arkadaşlar ben bu videolar için emek harcıyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like atıp bana destek çıkmak için de kanala abone olursanız sevinirim. Daha çok Yone, Akali, Irelia ve benzeri içerikleri gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Derken şu toptaki Jinx'i kesmeye doğru bir yol alalım. Ama Red'ini almak istiyorum. Red bana daha çekici geldi şu an. Ez yok ya, bana salsana. Alma alma, ben alayım. Hop şöyle. Mesafeyi kapattık. Bam. Orada biraz Q'yu erken bastım. Burada da bitirelim maçı. 20 dakikada, yaklaşık 20 dakikada yani. Maçı bitirmiş olduk. Oyunumuz bitti. Şuradan da şöyle sadece kuleleri ve inhibitörü Nexus kulesine vurmak kaldı. Onları da şöyle bitirebiliriz. En sonunda da hasarımıza bakarız. Lan beni içeri çekmeyin lan. Beni bir salın. Ha, kötü bir insekte. Kötü bir denemeydi. Bayağı iyi vuruyorum ya. Adam base'e doğru kaçmaya başladı. Bitirelim ya, fazla uzamasın maç. Ha dur, yüksek hasarlara bakalım. Yani oyundaki en yüksek. Şunların hasarlarına bakın, bir de bizim hasarlarımıza bakın. Bu oynayış tarzıyla siz Yone'de aşırı kolay lig atlayabilirsiniz. Çok üst seviyeler kadar da çıkabilirsiniz. Ben bunun garantisini veriyorum. Bunu Yone videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp bana destek çıkmak için de kanala abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.